Evet. Birlikte geleceğimizi düşledim. <clears throat> Ya geri zekalı mısın hocam? Ay, kontrol yapmadım ben, dur. Bir şey olmaz, videoda olsun. Videoda yapalım ayarlarımızı, belki Herobrine görürüz. Hadi oradan geri zekalı. Dzeko ayar. Ya of. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft şehir inşa etme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde şimdi araba var, yok. Tamam mı? Buna bir çözüm getireceğiz. Öyle. Ama bir dakika. Arkamda bir şey mi var? Tamam. Saçmalamayı keselim. Ee, yavaştan başlayalım ama hızlı çekim yapar mıyım bilmiyorum. Yapabilirim, yapmayabilirim. <laughs> Tamamen keyfime kalmış. Hadi bakalım, başlayalım. Ben ne yaptım ya? Mükemmel oldu.
Ne yapacağız böyle? Arabaya da <laughs> benzemiyor ki. Şöyle yapsam belki daha güzel olabilir. Evet, artık daha güzel. Şuna bir bakalım. Şöyle nasıl oluyor? Allah belanı versin. <laughs> Benden bu çıkar. Anladınız mı gençler? Şimdi niye buraya yapmadım peki bunu? Çünkü bu adam 4 blokluk bir adam. Burası 2 blok. Nasıl yapacağız? Neyse, şöyle motosiklet tarzı şeylerle devam edelim biz. Bir halta benzemedi. Gayet farkındayım ama yapacak bir şey yok. Al, motosikletimiz var. Oğlum, harikayım lan. Ama bir dakika, niye ikisi birden aynı yönden gidiyor? Bir taraf İngiltere, bir taraf Türkiye falan mı? İngiltere'de nasıl akıyor trafik onu da bilmiyoruz ya. Ne cahil adamım ya. Dur. Arabanın yönünü değişmek varken ben tamamen yok ettim. Neyse artık dur. Hala araba diyorum ya, o da ayrı bir komik. Hem cringe hem komik. O evde yarasalar uçuşuyor ve ben bu map'e her girdiğimde niye akşam olmak zorunda? Ve niye detone olmak zorunda? Aa merhaba. İkinci bölümde yaptım. Böyle biraz yaratıcı olalım değil mi arkadaşlar? Farklı renklerde araba yapalım yani. Bunları buraya koymayalım. Hava giderek daha akşam oldu. Dur sizin için bir aydınlatayım havayı. Her yer daha aydınlık artık. Evet. Ben şurayı da devam ettirmemişim ki. Her neyse. Buraya da araba yapalım birkaç tane. Kankam bunu benden istediğine pişman olacak. Olmuştur bile. Of. Anlamadığın işlere bulaşırsan böyle sonuçlar çıkar ortaya. <laughs> Ne bunlar? Aslında çok da tatlı gözüküyorlar lan, ne bileyim. O kadar da rezalet değil hani. Hayallerimi süsleyen araba modeli bu değildi. Ben ne yaptım abi? Al. BMW. E, <laughs> ev emeği göz nuru. El değil bak, ev.
Bir dakika, bu terslik var bunda bir lan. Hı. Everything is better. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan bir tane araba olsun, tamam mı? Bu ikisi birbirine vursun. Hangi renk olsun bu da? Kırmızı olsun. Hatta motor olsun. Dur. Bak böyle yapınca motor oluyor. <laughs> Böyle yapınca böyle yapamazsın. Böyle yapınca araba oluyor. Ama biz motor yapıyoruz. Şöyle birbirlerinin yanlarından geçip gitsinler. Ama bak mesela şöyle bir gıcıklık var. Buraya bunu koydum ya. Bak gördün mü? Ama şöyle olabilir mesela. Arabanızı adam gibi sürün arkadaşlar. Tamam. Mesela bu iki tane eleman birazdan birbirlerine çakacaklar sağlamından. Hoş değil. Ha, bu arada şunu göstermeyi unuttum ben. Bunu yeniden yaptım. Önceki daha güzeldi. Bu iğrenç bir şey oldu biraz ama. Yeniden yaptım diyorum, iğrenç oldu diyorum. Neyse, burası sanki daha yüksekti diye hatırlıyorum. Yanlış mı abi? Kendim izlemiyorum ki. İki tane. Yo, aynıydı. Tamam tamam. Kesin yanlış hatırlıyorum ama çaktırmayın. Böyle. İnsan gibi girdik, insan gibi çıkalım. Zemini de aynı şeyden. Şundan. Ne lan bunun adı, bir dakika. White concrete. Let's go. Gidelim buradan. Sanki onu tekrardan almamış gibi. Tamamen siyah bir arabamız olsa bir de nasıl olur? Böyle olmaz. Tamamen siyah bir motorumuz olsa daha güzel olur. Abi ben ne yaptım ya? Benim suçum günahım neydi? Buranın en cool arabası bu galiba şu anda. Harbiden hepsinin içinde en cool'u. Hay senin yarasa diye. Bir halta yarasa keşke. Hadi buraya da bir tane siyah yapalım. Bir hatam var mı onu kontrol etmek istemiyorum. Neden? Çünkü asıl hatamın ne olduğunu biliyorum. Bu işe girişmek. Böyle bir işe girişiyorsan ve building diye bir şey bilmiyorsan boşa kürek çekiyorsun sadece. That's it. Tamam. Ne kadar güzel oldu değil mi şehrimiz arkadaşlar? Anam koyun ne yapıyor lan orada? Korktum. Şimdi boş kalan bir yolumuz var mı? Evet, burası varmış. Epey boş şu kısım. Buraları da dolduracağız mecbur. Pekala. Yani yaptım bir şeyler, evet. Şuradaki galiba en iğrenci ya. Ama neyse, en azından binip sürebileceğine inanırsın <laughs> biraz buna. Ne bileyim. 10 yaşındaki bir çocuğu kandırabilirsin. Bak bu sürülüyor diye. Öyle. Yapacak bir şey yok artık. Elden gelen buydu. Daha fazla gelmiyor. Hem yollar küçük, minicik, böyle acayip dar.
Öyle hep aynı renkler yalnız ha. Bu ülkede başka tür araba üretilmiyor mu? Buradakilerin hepsi aynı mesela. <laughs> Biraz şey gibi duruyorlar. Kamyon gibi sanki ama. Şöyle bakınca. Neyse, bilemedim. Çok berbat bir şehir oluyor. Ya, bu şekilde devam edelim. Nice performans kardeş. Bir de şu yola ufak bir şey yapmak istiyorum. Bir saniye. Evet. Böylesi daha iyi. Şu da çok şey gibi duruyor hani. Ne bileyim, bu şehrin değeri gibi duruyor. Bildiğin hani değer. O tarz bir şekli var. Kapıyla tam hizalı değil mi? Aynen. Öyle. Bu videoluk bu kadar olsun. Fazla uzun bile oldu. Yani çekme işlemi muhtemelen. Kaç dakika oldu onu bilmem de. Neyse. Bu arada bu videoyu siz muhtemelen Ekim ayında falan izleyeceksiniz. Bunun sebebi video depoluyor olmam. Video depoluyor olmasaydım Allah'ın her günü video atardım zaten. <laughs> Bakalım. Güzel. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kafa attım şuna da. Bakalım kaç dakika olmuş? 19 dakika mı? Allah belanı.